Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kastım coinsleri ve TOTY ve Gignac konuşacağız. Öncelikle pazardan sattığım özelliklerim 2500 elmasım çöpe gitti zannettim arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi 1 milyon 675 milyon coins kastım. 2500 cevhere. Şöyle baştan alalım. Birkaç oyuncu satılmamıştı. Gördüğünüz gibi 1 milyon 781 bine kadar çıktık. Şuradan bir iki, şuradan şu Benzema'yı almaya çalışacağım satılmazsa. Çok iyi bir karta benziyor çünkü. Sat kısmından bir iki oyuncu satalım ve ben karşınıza geleyim. Evet arkadaşlar, sizle hesaplama yapacağız şimdi. Bakalım. Her gün 36 gücümüz olacak. Yani her şeye 6 güç gidecek. Hesapladığımızda günde 9 kere bakayım 9 kere videolar izlediğim zaman önce, çünkü 5 enerji veriyor. 9 kere oynayabileceğiz. 9 çarpı 20'den kaç ediyor? 9, 18, 26. Bakıyorum arkadaşlar. Hesaplama makinesinden yapalım sizlerle birlikte. 9 çarpı 20 180. Günde 180 puan yapıyor ki 180 çarpı 17'den 3060 puan yapıyor ve siz bunu biraz daha oynarsanız 3200-3300'e kadar çıkartabilirsiniz. Bu 3300'e çıkacak ya arkadaşlar. Ondan sonra şurada şey teklifleri var. Bunu bakayım 15 günde 15 tane verdiğine göre 45. 3 gün içinde de bundan bir kere açarsanız 50 tane de buradan veriyor ki böylelikle 3350 falan ediyor. Şuradaki şeyler var bir de. Bunlardan her alındığında 8'den 10, buna birazdan bakarız. Bak 3300 puan neler yapabiliyoruz. Arkadaşlar sizin için hesaplayayım, geliyorum. Arkadaşlar biraz daha çabalarsak Messi'yi dahi alabiliyormuşuz. Şimdi o şey coins teklif alsak Messi'yi dahi alabiliyormuşuz arkadaşlar. Ama ben size Neymar öneririm. Çünkü Neymar'ın özellikleri baktığınızda çok çok iyi arkadaşlar. Yani çok iyi. Şu 109 110 Messi 92 olmasına rağmen 98 104. Yani nasıl diyeyim size? Gelip buradan Neymar aldıktan sonra gelip buradan şunu şunu şunları alabilirsiniz. Bir de şunu alabilirsiniz. Gelip şuradan İlk 11 oyunculardan birini Neymar, Mbappe'yi veya Ronaldo'yu veya Lewandowski'yi alabiliyorsunuz. Yani öyle. Ama herhalde tam bedava olmayacak bunlar arkadaşlar. Öyle de bir şey var. Neyse arkadaşlar, şimdi Ultimate Toty'ye geçelim. Ultimate Toty'ye geldiğimiz zaman bunlar yakında çıkacak. 12.500'e dahi 35 tane alıyorsunuz. Yani düşünün, o kadar pahalı. Buradan gelip açtığınızda 200 Toty puanı, Toty temel para birimi nedir? İlk kez TOTY logosu 1,5 1 milyon 250 bin ile 1 milyon 750 bin arasında şey Coins, 250 bin 350 bin arasında XP, 625 875 arasında da beceri geliştirici veriyor. Bakın. Siz bundan 200 bakayım kaç kere açmanız lazım? 206 kere açmanız lazım ki 40 bin FIFA Points'ten daha pahalı ediyor. 40 bin FIFA Points düşünün yani. Bunları almak imkansız ötesi. 40 bin FIFA Points istiyor arkadaşlar yani. Bunları biz geçelim en iyisi. Ondan sonra arkadaşlar, bakalım kaydımız devam ediyor mu? Evet. Şurada yeni bir şey eklendi. İlk defa TOTY bileti. Burada da iyi yapmışlar bence yani. Bakın sadece en üstteki yani günde 150 puan, yani o görevlerin hepsi yaparsanız günde her gün bunları açıyorsunuz. Böyle aça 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 sona kadar geliyorsunuz. Buradan her şey çıkabilir. Yani ihtimal çok yüksek. Ondan sonra alt kademede para yatırmak lazım oyuna. Alt kademe için 200, bir alt kademe için 2000 şey istiyor. FIFA points istiyor. Ama ödülleri de bayağı iyi veriyor açıkçası. Burada da Salah veriyor galiba. Ondan sonra pazara gelelim arkadaşlar. Pazarda çok değişik şeyler oldu arkadaşlar dün. Ben bile şaşırdım şahsen. 470 liraya yani 5750 FIFA points alınan paraya Ronaldinho artı 65'te beceri geliştirici az bence. İlk 11 fişi bayağı iyi. TOTY fişi bayağı iyi. 5000 var bayağı iyi. Zaten Ronaldinho tek başına yeter. Ronaldinho'yu veriyor. O değil bak şimdi. Burada Harry Kane 13 liraya aldıktan sonra buradan 3750 5000 elmas Harry Kane bedavaya aldı. Dün Koray Yıldırım'ı canlı yayını izliyordum arkadaşlar. Adam aldı çok akıllıca 3,5 milyona direkt sattı. Çünkü herkes alabilir dedi ve haklıydı da. Buradan işte bunları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra baktığımızda oyuncunun fiyatları dün çok ucuzdu arkadaşlar. Burada kanserleri düşünün. Bakın şimdi dün bayağı ucuz. Messi 7 milyona gidiyordu. Messi. Haaland bir 11 milyona giderken Messi 7 milyona dahi gidiyordu. Bakın 6 milyon. Neymar'ın şey hali 18 milyon.
14 milyona Mbappe, 5 milyona Neymar, 8 milyona Messi, Harry Kane 3 milyon. Yani bayağı ucuzlardı dün. Lewandowski 18 milyon, bakın bu 11 kartı. Bu TOTY değil ama 11 kart 96 rating. Yani bu kadar pahalıyken ucuzdu yani. Bayağı ucuz. Herkes 20 yani şu kartlar var ya. Bakın şu Messi'ye herkes 30-40 diyordu mesela. Şu kartlara 50-60 diyorlardı en az. Ama 20-18 milyon arası değişiyor. Kartların gücüne geldiğimiz zaman bayağı iyi. Bak bunun hızı hariç her şey mükemmel. Yani mükemmel ötesi. Lewandowski. Mbappe'ye baktığımızda Mbappe'nin hızı mükemmel, şutu mükemmel. Her şeyi çok iyi. Ama zayıf ayağı da full. Bakalım Lewandowski'nin zayıf ayağı kaç? Zayıf ayağı da full. Ronaldo bakalım var mı? Ronaldo zaten en iyileri herhalde. Bakın her şey çok iyi. Her şey ama bir de geçtiyse biraz çöp. Messi bedavaya verilecek bir oyuncuydu galiba. Mükemmel bir kart. Ama 91'lik Neymar daha mükemmel arkadaşlar. 95 Beyliğe attığı farka bakın. Düşünün yani. Böyle arkadaşlar, bakalım istediğimiz adam alabilecek miyiz? Oyuncularımız satılmış. Bunları ucuzdan koydum. Dün satmaya çalıştım, satılmadılar. 1 milyon 950 bin. Gözata gelelim. 89 Totti. Totti. B fiyat 2 milyon. İnşallah satılmamış. Aa, yanlış yazdık. Ay niye yanlış yazdık ya? Kaydımız devam ediyormuş. Evet. Evet arkadaşlar. Satılmış galiba. Aa şey ya, burası hep böyle oluyor. Bug'a giriyor ikide bir. Bütün herkes de bu, bende değil arkadaşlar. Sizde de böyledir. Ve alamıyoruz. Bu kadar mı şanssızlık olur ya? 12.000 coins alamıyoruz. Bakayım arkadaşlar, coins kasıp geliyor. Coins'i kastık ama göz satıldı arkadaşlar. Yine şansıma tüküreyim ya. Ben bulana kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar neyse, bir türlü bulamadım. Bu videomuz da bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.